Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sinema vlogu yapacağız. O zaman şimdi karakterlerimizi getirelim. Hemen karakterlerimiz gelsin. Bakalım neredeler? Hı, buradalar hepsi. İşte hepsi bunlar. Nerede? Bu. Bir saniye arkadaşlar. Hemen bulayım karakterlerimi. İşte bu. Bir tane de baba bulacağız. Babamızı da bulalım. Hemen. Babamızı bulamasak bile olur. Evet, babamızı bulamadığım için e, şimdi sizlerle e, gece olacak. Gece vlogu çekeceğiz. Önce şu ortalığı bir düzenleyelim. Biz de hem de banyoya girelim. Hadi gelin kızlar, banyoya gidiyoruz. Hemen banyomuzu yapalım. Ay köpüşüm de burada. Çok tatlı ya. En iyisi şimdi banyo için kıyafetler giymeye gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi mayolarımızı alacağım. Bunu alıyorum. Evet, önce kızımızı giydirelim ve yıkayalım. Evet, kızımız şimdi burada yıkansın. Biz de o sırada şu kıyafetleri toplayalım. Sonra da sinemaya gideriz. Mısırlar da bizden tabii ki de. Bu arada siz hiç hediyeleri gördün müydünüz? Ben hediyeleri aldım, daha hediye gelmedi bana. O yüzden daha alamıyorum. Bakın burada bir led ışığım var, böyle yanıyor kapanıyor. Evet, şimdi kızımız yıkandı. Sen şunu giy. Sana giydirelim hemen. Sen de hemen yıkan. Giy üstünü. Hemen şöyle yapalım. Hı. Hı. Sen de şöyle yıkan. Tamam, sen de yıkandın. Sen de yıkan şimdi kızım. Küçük kız. Tamam. Sen de yıkandın. Şimdi gidelim hemen. Üstümüzü giyelim. Sen yüzüne cilt bakımını yap şimdi. Sen de al pembeyi. Al bakalım. Ay sen de. Evet. Şimdi sizin üstünüze giydireceğiz.
Aynı renk, aynı kıyafetin farklısı galiba bu. Yok, farklıymış ikisi de. Şimdi sinemaya gidebiliriz. Yüzlerini de yaptılar. Herkesin saçı aynı. Değişik. Tacını da takalım. Evet, kızımız tacı taksın. Şimdi de sen de tacını tak. Şimdi de sen tacını tak. Dur, kızımızın üstünü değiştirelim. Hı. Yok ya, böyle güzel olmadı. Ay ne yapıyorum ben ya? Tamam, böyle daha iyisin sen. Ne yapayım ben ya? Arkadaşlar şimdi sinemaya gideceğiz. Hadi gidelim ya. Şu bilgisayarı da bırakalım. Ben bunu çok takmak istemiyorum. Tamam, takmayabiliriz. Hadi gidelim.